Köprü efsaneleri başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, sanırım kraliçeyi kurtaracağız ama köprü yaparak falan kurtaracağız. Ha şu an basitten gösteriyor. Bak diyor, böyle böyle köprüleri koyacaksın diyor. Kraliçeye önce bir çiçek alacaksın diyor.
Sonra diyor çiçek alacaksın diyor.
Sonra diyor ileride çikolatan var diyor. Çikolatanı alacaksın diyor. Gideceksin kraliçeyi babasından isteyeceksin diyor.
Vay.
Tam öyle bir şey <laughs> demiyor.
<laughs> Artık ne diyorsa.
Ha şu an bak oyunu öğrettiği için bu kadar basittir diye düşünüyorum.
Evet.
Yoksa bu kadar basit olmayacak sanırım. Bak.
Yuhuu!
Kraliçeye geldik.
Kraliçe.
Hikayeli bir oyun olabilir canlar. Devamını izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyip güzel bir beğeni atmayı şimdi unutmayın. Ha güzel. Kraliçeye bak.
Evet. Aa, kral mı bu?
Hayır kral değil. Bence kraliçeyi kaçırdı.
Ama tacı var.
Hayır işte diyorum bu goblinlerin kralı falan olabilir. Kraliçeyi kaçırdı canlar. Dediğim gibi hikayeyle ilerliyor.
Eyvah.
Şimdi biz farklı farklı şeyler yaparak kraliçeyi kurtaracağız. Ha bir dakika, alabiliyorum. Ne alaka? Alıp yerine mi koyacağım?
Bunu alıp oraya mı koyacaksın?
Aa basitmiş. Ben de farklı bir şey var sandım. Bunu da alıp düzeltelim.
Oo, çok güzel şey yaptık.
Tamam, alıp yerine koyacağım. Güzel, alıp yerine koyacağım. Devam et dostum. Bu şekilde karşı tarafa açacağız.
Şey aldık, dinamit aldık.
Bir dinamiti patlatmak için farklı bir şey alacağız.
Dinamit aldık, şu mağarayı patlatacağız. Mağaranın kapısını patlatacağız.
Güzel, buradan da anahtar aldık canlar. Devam et dostum, devam et.
Koş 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 koş.
Kraliçeyi kurtaracağız geri. Patlat burayı.
Dinamiti yerleştir, patlat. Hadi bakalım.
<laughs> Mağaraya girdik. Ve bölümler böyle böyle devam ediyor. Güzel güzel. Bir sandık geldi. Sandığın içinden ne çıkacak? Farklı bir tipimiz var artık.
Vay, yeni karakterimiz var.
Ah, kraliçenin resmine bakıyoruz.
Yuhu.
Seni kurtaracağız kraliçem. Şu an güzel canlar, level 3'e geçtik. Burada aa bir dakika.
Oo.
Ha, buraya koyacağım. Tam şu an basitten ilerliyor. Bunları nereye koyacağım? Buraya mı koyacağım? Yani sanırım bu...
Tamam. Hayır, yıkıldı.
Yanlış yere koymuşum. Sinirlendik. Bir dakika. Bunu buraya koyacağım. Ha, bunu da buraya koyacağım. Pardon. Yanlış yere koymuşum canım.
O olmayan şeylere koymamız gerekiyormuş.
Basitmiş. Şu an mesela kazma aldık. Kazmayı ne yapacağız bilmiyorum.
Evet. Kazmalar elimizde.
Bunu buraya koyacağım. Ve bunun güçlenmesi için buraya mı koyacağım?
Tam şu boş olan yerlere, evet. Bu diğerinde o diğer boş olan.
Tamam, diğerini de buraya koyacağım o zaman.
Hadi bakalım.
Yani güçlendiriyoruz ki köprüyü geçebilelim.
Go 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 go.
Basarsan hızlı geçer diyor. Bu güzelmiş. Şimdi burada aynen tamam.
Evet. Birincisi buraya, ikincisi oraya, üçüncüsü de oraya.
İkincisi buraya, üçüncüsü buraya ve hızlıca basacağım ve hızlı geçeceğim.
Ve go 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 go.
Sanırım buradaki madenleri kırıp bölümleri geçerek kraliçeyi kurtaracağız canlar.
Oh. Bak bak hareketleri görüyor musun? Böyle baltayı döndere döndere kırıyor. Çatır çutur. <laughs>
İçinden güzel bir şey çıksın. Ha, şey çıktı, altın çıktı.
15 15 10.
Bunları kullanacağız sanırım. Bilmiyorum ama yani belki de çok fazla işimize yarayacak. Bilmiyorum canlar.
Ah kraliçem, geliyoruz.
Level 4'e geldik. Bonus leveldeyiz, kurtaracağız. Aa güzel.
Hop.
Aa buraları alabiliyormuşum. Güzel güzel güzel. Al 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 al.
Ama şunu alamadık.
Her hepsini topladık. Yukarıda bir tane kaldı ama bir sürü 123 para toplamışız. Bence yeterli. Güzel paramız oldu.
Tam da biz bu paralarla ne yapacağız?
Şu anlık hiçbir fikrim yok. Kraliçeyi kurtarana kadar durmayacağız.
Boss'a geliyoruz. Gördün mü?
Kendimize bir kılıç mı yaptıracağız? Boss mu var?
Evet.
Ben kendimize bir kılıç yaptıracağız sanırım canlar. Onu anladım.
Bas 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 bas.
Hızlıca geç. Geç dostum geç.
Korkarak da geçiyoruz.
Şu an tahtaları topladık. Bunu böyle koyacağız. Yamuk. Bence şu an hala oyunu öğretiyor biliyor musun?
Evet anlatıyor hala da. Bunu şöyle koyabilirsin.
Şu an bunu yani böyledir herhalde diye düşünüyorum. Çok mantıklı da olmadı sanki ama.
Oo, çökecek.
Ha, çökmedi.
Koş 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 koş. Woo.
Canı isterse geçiriyor canlar. Normalde olsa çökerdi yani. Kendimize şu an bir kılıç yaptırdık. Çünkü o Goblin Kral'la savaşmamız lazım.
Wow, çok iyi. Hain aldı gitti kraliçemizi.
Şu an bir de kendimize böyle bir yer kuruyoruz sanırım. 15'te 15 yaptık canlar. Hangisini kurayım diyeceğim. Bunu kurabiliriz bence. Tamam.
Bu nedir bu?
Ya şu an silahlarımızı güçlendireceğimiz bir yer diye düşünüyorum. Aa, tacımız olsun.
Vay.
Buraya taç.
Taht.
Hayır. Taş değil. <laughs> Taht.
Taht. Bir tahtımız.
Şu an devam edelim.
Evet geliyoruz. Boss geliyor.
Boss level geldi ama burayı kolayca geçeriz diye düşünüyorum. Bak basit. Nereye koyacağım? Bir dakika dur. Bir dakika.
Çok basit dedi.
Basit. Basit. Bir dakika.
Aşağıya işte ya.
Bu şöyle.
Tam onu da altına takacaksın.
Güzel. Buraya mı?
Evet.
Aynen. Tam burayı güçlendirdik canlar. Kendimize bir kalkan almamız lazım.
Çabuk git ama çabuk. Evet.
Burada basit. Burada basit. Bak bunu buraya gördüm direkt. Bunu da buraya.
Evet.
Hop.
Koy ve koş.
Dostum kraliçeyi kurtarmaya geliyoruz. Bizden kaçamazsın. Bu.
Ya var ya seni paralayacağız, paralayacağız.
Aa, bir dakika, bunlar buraya. Aynen. Bu da buraya sanırım.
Geliyoruz.
Da. Güzel.
Çak.
Level 6'da direkt kurtardık.
<laughs> Tipe bak.
<laughs>
Donsuz kral oldu bu.
Şu an bundan sonra nasıl devam edecek ama merak ediyorum. Aa, bir dakika. Tipimizi değiştirebiliyoruz. 350 para. Aslında ben değiştirmek falan istemiyorum.
Wow.
Para bence ileride daha çok işimize yarayacak. Bak kraliçe, evet.
Ya işte yine kurtar.
Yine kurtardık.
Hay hayır. Hayır yapamazsınız.
Bu sefer de balonla kaçırdılar.
Öbürü yeşildi, bu kırmızı.
Kraliçe kendine sahip çıksana dostum. Niye kaçırılıp duruyorsun?
<laughs> Ya balonla nasıl kaçırılırsın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Görmeden bastım, yanlışlıkla bastım. Ne yapacağız? Balon.
Hop.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi de balonla buraları sabitliyoruz biliyor musun?
Tam işte kraliçeyi böyle kaçırmadılar mı zaten?
Bu bölümde de bunları mı kullanacağız?
Evet.
Yani garip olmuş.
Öyle olacak artık. Öyle olacak.
Bence biraz bulmacalar zorlaştırabilirdiniz dostum. Yani siz gösteriyorsunuz, biz yapıyoruz.
Yani dediğin gibi hikayesi şey.
Bulmacalar biraz daha zorlasa daha güzel olmuş. Mesela buraya farklı şeyler verseydi. Zorlaşsaydı mesela bu böyle yapacağız.
Biz mesela bulamasaydık.
Buralara da balon koyacağız. Aynen aynen, rastgele verseydi. Mesela kullanacaklarımızı koymuşlar sadece.
Yani işte şuraya koyuyor. Sen fazladan kullanabilirsin.
Yani şu an sandık açacağız canlar. Büyük ihtimalle yine bir sürü para çıkacak ve paraları da bir yerde kullanacağız diye düşünüyorum.
Paracıklar, paracıklar.
Yani kraliçeyi bir kere daha kurtaracağız. Kraliçe kendine sahip çıkamıyor. Yine bir çapraz deney. Yani işte.
Öbüründe 15 15 10 çıktı. Bunda da 10 10 15 çıktı.
Öbüründe daha iyi çıkmıştı. Şu an bölümler lütfen zorlaşabilir misin dostum?
Evet.
Bence böyle çok basit oldu. Dedi ve şu an bunu buraya kullanacağız diye düşünüyorum.
<laughs> Yapamadı.
Bunu böyle mi kullanacağız?
Evet, onu da oraya koyacaksın.
Bunu böyle kullanacağız ve güçlü oldu.
Tamam, işte oldu.
Koş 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 koş.
Şu anahtarı alacağız. Güzel. Bunu böyle koyacağız canlar. Bu belli. Bunu da böyle koyacağız.
Evet.
Bunu da böyle koyacağız.
Evet.
Hop.
Koş koş koş.
Geçebilirsin dostum. Ya kraliçe bizi bekliyor. Acele eder misin lütfen?
Bence de çabuk ya.
Bunu böyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız.
Go go go.
Bunu böyle koyacağız. Dostum tamam. Burada yine sandık açıp bir sürü para aldıktan sonra boss bölümüne gelmek istiyorum. Boss'u görmek istiyorum.
Aynen. O kırmızı bostan alacağız kraliçeyi.
Bu sefer daha ya bir kere daha kurtaralım bence. Devam et dostum, devam et. Yapıları da yapıyoruz. Kendimize böyle farklı bir yerde yapıyoruz. Aa bir dakika, bunu düzeltmemiz gerekiyor.
Evet.
Aynen, bunu da koyduk. Şimdi balonları koyacağız. Ya balonlar da yukarıya doğru çektiği için köprü sağlam olmuş oluyor. Yani bence mantıksız ama
Güya. Güya. <laughs> O balonlarla uçan ev var biliyor musun sen?
aynen Up filmi vardı, o çok güzeldi. Bu sağlamlık yeter mi? Buraya da balon koyacağım. Buraya da...
Tamam bence yeter ya.
Aa bir dakika, bir balon daha koyacaktım bence.
Çabuk çabuk.
Hayır.
Son anda geçti ama bak.
Zorlaşıyor sanki, biliyor musun? Balonu koyacağım iki farklı yer vardı.
Evet bu iyi. Bu iyi bence güzel.
Bir dakika. Bu olmadı canlar. Bunu böyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız.
Evet. Hayır nereye koydun?
Hayır bir dakika, yanlış oldu. Dostum çekilir misin oradan? Sen böyle geleceksin.
Hı?
Buraya balon koyacağım. İki balonumuz varmış. Neresi kuvvetsiz oldu? Burası hadi.
Hepsi aynı zaten.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ay hayır olmadı.
Yapamadık. Zorlaştı mı?
Ne diyordum biraz önce?
Bir dakika bak, bu buraya, bu buraya, tamam.
Hep o öğretiyor diyordun, ne oldu?
Bu buraya, bu buraya. Mantıklı değil mi şimdiye kadar?
<laughs> Daha mantıklı.
O zaman şöyle yapacağız. Ortaya gerek yok.
Bakıcı.
Yani benim kişisel fikrim bu canlar. Aynen doğru yapmışız ve bölüm zorlaştığı zaman daha da eğlenceli oluyor.
Yani bir düşündürüyor yani gerçekten.
45 güzel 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 paralar güzel.
Oo, ne yapıyoruz?
Şu an değirmen yapalım, hangisi sence?
Değirmen. Ortadaki.
Ortadaki bana da güzel gibi görünmüştü canlar. Şu an kraliçeyle yaşayacağımız kendi adamızı kuruyoruz. Tamam dostum, diğerlerine para harcamayacağız. Para biriktiriyoruz.
<laughs>
Biz zorlu bir hayata çıktık kraliçeyle birlikte. Para biriktirmemiz lazım.
Çok az kaldı. Bonus level.
Bonus.
Patlatıyoruz.
Ben hepsini patlattığım için şu an toplayamadım kalmadı sanırım. Bak burada güzel para biriktirdik.
Evet hepsi patladı.
147. Toplamda paramız ne oldu biliyor musun? 775 paramız oldu.
75. Evet.
Hayır harcamayacağım da bu güzel <laughs> benziyormuş.
Ama şey de güzel görünüyor ama.
Truvatı da güzel gibiydi. Şu an boss'a gelmedik mi hala?
Biz yine aksakalımızla birlikte.
Şu an bu şekilde olması lazım diye düşünüyorum. Hatta bunu da buraya koyacağız sanırım. Bunu da buraya bağladığımız zaman tamam yani.
<laughs> Balon.
Ya güzel çözmüşüz oyunu ve oyun gitgide zorlaştı.
Hadi.
Bunu buraya koyacağız.
Evet artık yavaş yavaş düşündürtüyor.
Güzel. Bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Bir buradan, bir buradan iki taneymiş zaten. Güzel canlar. Balonlar da tutacak.
Go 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 go.
Burayı da geçtiğim zaman zaten bundan sonra boss gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Bir dakika.
Kırmızı boss.
Bu şekilde, bu şekilde bir de ortadan balon yaptık mı?
Ama yapamadık balonu.
Yani bence oldu ama oyun sen yine de kendin bilirsin.
Hadi.
Şu an geçtik canlar.
<laughs>
Güzel güzel. Bu sefer boss gelecek mi bilmiyorum. Bu artık son olması lazım.
Gözlerimiz para doldu.
Boss gelecek misin dostum?
Yine bir çapraz.
Güzel açsana, niye çapraz çapraz gidiyorsun ya?
Abi bence sadece para var biliyor musun? Başka bir şey yok. Yani sadece para var.
Evet, boss'a geldik.
Şu an boss mu? Aynen, bu boss levelde güzelce geçmemiz lazım canlar.
<laughs>
Abi bir dakika, ağırlık takabiliyoruz bu sefer de. Çünkü balonlar çok kuvvetli biliyor musun?
Ne biçim bağırıyor görüyor musun?
Yani kraliçe bir dakika, balonla da kaçırılmazsın. Bence senin kaçırılmaya gönlün varmış.
Şimdi de öyle demeyelim yani. Bir anlık gaflet de diyebiliriz.
Bir dakika, buralara da takacağım. Şu an boss'u da yendik. Güzel. Bu boss'u da geçeceğiz. Hadi dostum.
Oo, tek hamlede. Kahramanım.
<laughs> Canlar oyun bu şekilde devam ediyor. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.